Sevgili gençler, hepiniz Mergen Tarih kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İnsanlığın İlk Dönemleri ünitesinin ikinci kısmıyla sizlerle birlikteyiz. Hatırlarsanız bu üniteyi üç başlık üzerinde inceleyeceğimizi söylemiştik. Geçen dersimizde ilk kısmı bitirdik, yani tarih öncesi dönemleri bitirmiştik. İkinci kısımda da sizlere ilk çağ uygarlıklarını anlatacağız. İsterseniz başlayalım. Hemen konumuza giriş yapalım. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere daha önceki derslerde üstüne basa basa ifade etmiştim. Demiştim ki sizlere tarih çok önemli bir olayla başlıyordu hatırlarsanız. Neydi o? Yazının icadıydı değil mi? Ve bir önceki dersimizde hatırlayacağınız üzere yazının olmadığı dönemleri, yani tarih öncesi dönemleri sizlere aktarmıştık. Ve o kısmın son slaytında ne demiştik? Yazının icadı ve gelişimi olaraktan son slaytı işleyip dersin bitir- dersimizi bitirmiştik değil mi? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yazının icadıyla birlikte hatırlarsanız tarihi çağlar başlamıştı. İlk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ olarak sırasıyla bunları aktarmıştık. Bizler başlığımızdan da anlayacağınız üzere artık ilk çağa başlıyoruz arkadaşlar. İlk çağ uygarlıklarını sizlere aktaracağız. Hemen bir sonraki slaytımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar burası çok önemli. Emin olun ki e, yorum sorularında çok çok karşınıza çıkıyor ama fark etmiyorsunuz. Şimdi bakın burada ilk çağ uygarlıklarını üç başlık üzerinde incelemişiz. Daha doğrusu başlıktan ziyade bölge diyelim biz bunlara. Mezopotamya, Anadolu ve Doğu Akdeniz olarak arkadaşlar üç kısımda inceleyeceğiz. Sizlerin bu e, karşınızdaki slayta çok önem vermeniz gerekiyor. Çünkü siz hangi uygarlık, hangi coğrafyada kurulmuş bunu bilmezseniz yorum sorularında emin olun ki yanlış yaparsınız. Bunun üstüne basa basa söylüyorum. Bizler arkadaşlar ne yapacağız? Bakın direkt umarım imlecim gözüküyordur. Mezopotamya uygarlıklarından başlayacağız. İmleçle gösterdiğim alanı inceleyeceğiz. Daha sonra ne yapacağız? Anadolu uygarlıklarını inceleyeceğiz. En sonki kısımda da Doğu Akdeniz uygarlıklarını işleyerek dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bakın burada e, Mezopotamya uygarlıklarına başlayacağız. Sümerler, Babiller, Asurlar, Akadlar ve Elamlar olarak daha sonra Anadolu uygarlıklarına geçeceğiz. En son Doğu, Doğu Akdeniz uygarlıklarını anlatarak dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi Mezopotamya uygarlıklarından başlayacağız. Sebebi de şudur ki tahmin edebileceğiniz üzere az çok biliyorsunuzdur. Yazıyı kim buldu arkadaşlar? Sümerler buldu değil mi? O yüzden de biz e, Sümerlerden başlayacağız. Sümerleri sizlere aktarmaya başlayacağız. Ancak buna geçmeden önce çok kısa bir nottan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın yazı ilk defa Mezopotamya ortada, Mezopotamya coğrafyasında ortaya çıktığı için biz ne yaptık sizlere? Mezopotamya uygarlıklarını anlatmaya başlayacağız. Ancak şöyle küçük bir not vereyim. Yazı arkadaşlar bu haritada gördüğünüz veya görmediğiniz hiç fark etmez. Herhangi bir coğrafi bölgeye yazı ne zaman giderse tarih orada o zaman başlar. Lütfen bunu unutmayın. Mesela şu an Mezopotamya'da tarihi başlattık biz değil mi? İmlecim şu an şu an gözükmeye başladı. Ee, ne dedik biz? Mezopotamya'da şu an yazı bulunduğu için Mezopotamya'da tarih başladı. Ancak Anadolu'da henüz tarih başladı mı? Hayır. Belki bu insanlar bakır çağında, belki demir çağında bilmiyoruz. Belki İtalya coğrafyasına gideceksin, oradaki insanlar belki eski taş çağında bilemiyoruz. Dediğim gibi insanlık etkileşime girerek birbirlerini gelişmeye, geliştirmeye başlayacak ama dediğim gibi bu uzun bir süreç ve şu an e, Mezopotamya coğrafyasında yazı bulundu ve yazının bulunmasıyla artık tarih burada başladı. Bunu unutmayalım. Dediğim gibi yazı nereye, e, hangi coğrafi bölgeye ne zaman giderse tarih orada o zaman başlıyor. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar Sümerlerden başlıyoruz. İlk uygarlığımız tabii yazının bulunmasıyla kendilerini ön plana çıkardılar. Bakın sol aşağı tarafta çivi yazısıyla yazılmış bir tableti görüyorsunuz, görselini. Çivi yazısı bundan ibaret. Dediğimiz gibi bu insanlar çivi yazısını buldu ve tarihi başlattılar arkadaşlar. Ve tarihi çağlara geçen ilk kavim oldular. İkinci maddeye değiniyoruz. Ee, önemli bir madde. Sümerler yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi üç yılında e, veya yirmi ikide olabilir, yanlış hatırlıyor olabilirim. Üniversite sınavında sordular. Birkaç maddesini verip e, direkt harita üzerine sordular. Bir de öyle bir e, zor kısmı da var. Her zaman söylüyorum haritası tarih olmaz diyerekten. O yüzden ikinci maddeyi sınavda vermişlerdi. Demiş ki birbirinden bağımsız site denilen şehir devletleri halinde yaşadılar. Bakın şehir devleti diyor. E, şu an siz bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şu an size bunu anlatmayacağım kafanızın karışmaması adına. Orta Çağ ünitesinde bunu çok detaylı şekilde anlatacağım arkadaşlar. Siz sadece şu an bu maddede Sümerler'deki şehir devletinin adının site olduğunu bilin. Çünkü ilerleyen süreçte göreceğiz. Mısırlar'da mesela şehir devletlerine nom diyeceğiz. İyonyalılarda yani Yunanlarda şehir devletlerine polis diyeceğiz. Bunları iyi bilin. Adlarını karıştırmayın. Demişiz ki Sümerler'deki şehir devletlerine site deniyormuş. Bu şehir devletlerinin başında Ensi ve Patesi denilen rahip krallar varmış. Bakın arkadaşlar bunların hepsi değerli yorumlar. Mesela rahip kral demiş. Bunu yorumlamamız gerekirse rahip kral, aklınıza ne canlanıyor rahip kral deyince? Adam hem rahip yani dinin dini temsil ediyor, hem kral siyaset temsil ediyor. Peki dini ve siyasi yetkiyi tek güçte birleştirerek otoritesini güçlendirmiş diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz değil mi? Bakın bunları yorum olarak soruyorlar. Bunları büyük bir paragraf haline getirip hangisine ulaşılabilir, hangisine ulaşamaz diye sorular gelebiliyor. Lütfen dikkat edin. Bir diğer başlığımıza geçiyoruz arkadaşlar. Demişiz ki Sümerler Zigurat adı verilen tapınaklar yapmışlardı demişiz. Arkadaşlar Zigurat'ı karşında, karşınızda görüyorsunuz şu an. Bu e, mimari yapı Sümerlere ait. Çok amaçlı bir yapıya sahip. Şu en aşağıdaki büyük kat arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın çok geniş bir alanı kapsıyor. Bu kat arkadaşlar tahıl ambarı olarak kullanılıyor. Hemen şurada bakın merdivenden çıktığınızda hemen şu orta katı görüyorsunuz. Bu orta kat arkadaşlar ibadethane artı okul görevi geliyor. En üstünde arkadaşlar hatırlayacağınız üzere tarih ve zaman ünitesinin son kısmında takvimlerde bir şey bahsetmiştim. Demiştik ki iki takvim türü vardı. Bir ay yılı takvimi vardı, bir de güneş yılı takvimi vardı. Ay yılı takvimini kim bulmuştu arkadaşlar? Sümerler bulmuştu değil mi? İşte Sümerler astronomiyle ilgilendikleri için Zigurat'ın en tepesi arkadaşlar rasathane yani gözlemevi olarak kullanılıyor. Bunu belirtmiş olalım. Dediğim gibi bu ziguratlar Sümerlere ait bir mimari yapı diyebiliriz. Bir sonraki maddeye geçiyoruz. Demişiz ki tarihte bilinen ilk yazılı hukuk kuralları yani Urukagina kanunlarını Sümerler hazırlamıştır arkadaşlar. Unutmayın. İlk yazılı hukuk kuralları diyoruz. Tarihte her zaman ilkler, tekler, enler, sonlar önemlidir. Bunlar her zaman sorulur. Lütfen unutmayın. Urukagina kanunları Sümerler dedik. Son maddeyi zaten az önce bahsettik. Ee, ilk ay yılı esas takvim bulduklarına bahsettik ve Sümerleri arkadaşlar bitirmiş olduk. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi size şöyle bir tavsiye vereyim. Ee, ilk çağ uygarlıklarını çalışırken şimdi mesela birkaç uygarlık hariç, mesela Sümerleri hariç tutabiliriz. Ben size şunu diyemiyorum. Arkadaşlar Sümerlerin bir tane önemli özelliği var. Bunu bilin yeterli diyemiyorum. Çünkü Sümerler çok önemli bir uygarlık. üç dört tane önemli özelliği var. Ancak birkaç uygarlık haricinde bu uygarlıkların birçoğu arkadaşlar kendilerine has bir tane spesifik özellikleri var. Bunları hatırlarsanız e, gerisi çok rahat gelir, emin olun. Yani zaten sorarlarsa o bir maddeyi sorarlar size.
Yani demek istediğim şu, mesela şimdi geçeceğimiz uygarlık, ikinci uygarlığımız Babiller arkadaşlar. Babillere hemen geçiyoruz. Mesela Babiller deyince bizim aklımıza sadece Hammurabi Kanunu gelse yeterli. Zaten büyük ihtimal bunu soracaklar. Yani her uygarlık Sümerler kadar, Hititler kadar böyle çok fazla özelliğe sahip değil. O yüzden uygarlıkların birer tane önemli özelliği aklımıza gelirse gerisi zaten doğaçlama aklımıza gelir. Bunu unutmayalım. Şimdi Babiller dedik, Mezopotamya uygarlıkları içerisinde önemli bir yere sahip. En ünlü hükümdarı Hammurabi demişiz ve tabii ki de Babiller deyince aklımıza gelecek tek şey belki de Hammurabi kanunlarıdır. Bunu unutmayın. Arkadaşlar Hammurabi kanunlarının tek, tek demeyelim daha doğrusu en önemli vurgu noktası şurasıdır. Hammurabi kanunları çok sert bir kanundur. Caydırıcı cezalar barındırır. Hatta kitaplarda kısasa kısas olarak bahsedilir. Yani mantık şu: cezanın bir daha işlenmemesi adına işlenen suçlar çok ağır şekilde cezalandırılıyor. Ölüm cezası çok popüler. Şimdi Ö S Y M bunu nasıl soruyor bize? Bazen e, hatta yeri gelmişken hatırlatmış olalım, onu da atlamışız. Ö S Y M arkadaşlar Hammurabi Kanunu ile Urukagina kanunlarını karşılaştırıp soruyor. Şimdi az önce bahsettik. Hammurabi kanunları ne dedik? Çok sert bir kanun. Gerçekten caydırıcı cezalar var. Ölüm cezası çok popüler. Peki Urukagina kanunlarına bakıyoruz. Yani Sümerlerin hazırladığı kanunları. Onlarda da tam tersi. Urukagina kanunlarında cezalar genelde para cezası arkadaşlar. Yani böyle bir tercihte bulunmuşlar. O yüzden genelde Hammurabi kanunlarıyla Urukagina kanunlarını karşılaştırıp soruyorlar, aklınızda bulunsun. Ama dediğim gibi Hammurabi kanunları çok çok sert ve tarihte bilinen ilk anayasa arkadaşlar. Şimdi Urukagina kanunlarının maddesi çok sınırlı. İlk e, yazılı hukuk, hukuk kuralları dedik ama elimize çok aza ulaşmış ama Hammurabi kanunları diyoruz. E, sayısını belki yanlış hatırlıyor olabilirim ama yanlış hatırlamıyorsam iki yüz yetmiş küsür civarı madde vardı Hammurabi kanunlarında. Bu çok önemli bizim için. Ve dediğim gibi çok sert. Bunu unutmayın lütfen. E, bir sonraki maddede demişiz ki mimaride çok gelişmişlerdir. Bakın sağ taraftaki görseli görüyorsunuz. Ee, İlla ki duymuşsunuzdur. Babil'in asma bahçeleri olarak dünyanın eski yedi harikasından biri olarak biliniyor. Bu da bize mimaride e, geliştiklerini bizlere kanıtlıyor arkadaşlar. Demişiz ki Sümerlerden etkilenerek çivi yazısını kullanmışlardır ve çok tanrılı dinleri vardır. Zaten bunu bekliyoruz. Daha doğrusu Sümerlerden etkilenmelerini bekliyoruz. Çünkü Sümerlerin bulduğu çivi yazısı birçok toplum tarafından kullanılacak diyelim. Babilleri de bitirdik. Arkadaşlar Asurları geçmeden önce Akadları burada değinmek istiyorum. Akadlara özel bir slide hazırlamadım çünkü tek bir madde var. Ee, bize sorulma ihtimali olan. O yüzden tek cümleyle geçeceğiz. Akadlar arkadaşlar tarihte bilinen ilk düzenli imparatorluk, ilk düzenli ordunun kurulmasıdır. Bunu unutmayın. Yani tarihte bilinen ilk düzenli orduyu kuranlar Akadlardır. İlk imparatorluğu kurmuşlardır. Bu adamlar asker bir millet. Bu gördüğünüz Mezopotamya'nın hepsini ele geçiriyorlar arkadaşlar. Gerçekten askeri konuda kendilerini geliştirmişler. Bize sorulma ihtimali olan tek şey budur. Bunu unutmayın. Ee, biz diğer önemli uygarlığımıza geçeceğiz. Asurlara geçeceğiz arkadaşlar. Çok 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 önemli bu uygarlık. Bunun sorulma ihtimali yüksek. Hemen bunu kısaca aktaracağız. Şimdi arkadaşlar demişiz ki yukarı Mezopotamya'da yaşamışlar. Yaşadıkları topraklar tarıma elverişli olmadığı için hayvancılık ve ticaretle uğraşmışlar. Şimdi az önce bahsetmiştim. Ne demiştik? Her uygarlığın birer tane önemli özelliği aklımıza gelsin. Gerisi, gerisi zaten doğaçlama aklımıza gelecek. Şimdi biz Asurlar deyince aklımıza ne gelsin? Direkt ticaret gelsin arkadaşlar. Ama altını çizerek söylüyorum, kara ticareti. Bunu özellikle belirtmemin sebebini ilerleyen slaytlarda anlayacaksınız. Şimdi Az önce bahsetmiştik. Ne demiştik? Bir coğrafyaya yazı ne zaman giderse tarih orada o zaman başlar demiştik değil mi? Bakın bunu tekrar hatırlatıyorum. Peki arkadaşlar bu Asurlar ticareti kiminle yapıyor? Hangi bölgeyle yapıyor? Tabii ki de Anadolu'da değil mi? Bu e, iki coğrafi bölge arasında yani Mezopotamya ve Anadolu arasında ticaret yapıyorlar. Peki bizi ilgilendiren taraf şu. Asurlar Anadolu'yla ticaret yaptıkları sırada yazıyı Anadolu'ya taşıyacaklar mı? Evet. Ve yazının Anadolu'ya gelmesiyle Anadolu'da tarihi çağları başlayacak mı? Evet. Yani A Y T'de bize sorsalar e, Anadolu'da tarihi çağların başlamasına sebep olan tüccar kavim aşağıdakilerden hangisidir gibi bir soru gelse bence güzel bir soru olurdu. O yüzden lütfen unutmayın. E, ileride çok duyacağımız bir kelime var. Zaten slaytımızda da bahsettik ama hemen e, ilerletelim. Dedik ki bakın e, ikinci maddenin üçüncü kelimesinde bakın koloni diye bir kelime var arkadaşlar. Bunu bilin. Koloni. Koloni nedir? Ben genelde şöyle anlatıyorum. Ticaret merkezi diyorum. Ne demek hocam ticaret merkezi? Yani e, Asurlar belli topraklarda koloni kurmuşlar ve burada ticaret yapmışlar arkadaşlar. Mesela Kayseri Kültepe'de bir koloni var. Asur kolonisi. Dediğim gibi bu insanlar Anadolu'yla ticaret yapıyorlar ve Anadolu'yla yaptıkları ticaret sırasında ne yapacaklar? Yazıyı Anadolu'ya taşıyacaklar ve Anadolu'da tarihi çağları başlatmış olacaklar. Bunu lütfen unutmayın. Dedik arkadaşlar ve Mezopotamya uygarlıklarını sizlerle bitirmiş olduk. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi Asurları. Bir de arkadaşlar son noktayı da bahsedelim, onu da unutmuşuz. Tarihte bilinen ilk kütüphaneyi başkentleri Ninova'da kuruyorlar. Sorulur mu bilmiyoruz ama yine de bahsetmiş olalım. Ve arkadaşlar Mezopotamya uygarlıklarını bitirdik. Şimdi Anadolu uygarlıklarına geçtik. Şimdi arkadaşlar Anadolu uygarlıkları tabii çok daha önemli. Çok fazla uygarlık var ve e, iç, içlerindeki kendi önemleri diyelim daha doğrusu e, çok büyük bir öneme sahip. Kendilerine ait çok önemli özellikler var. Bunları aktaracağız. Ancak kafa karışıklığı olmaması adına küçük bir uyarıda bulunacağım. Bakın bu haritayı ben hazırladım. Ancak şöyle ki bu uygarlıkların hepsi aynı tarihte yaşamıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunu belirtmek istiyorum. Ben sadece hepsini tek bir haritada belirtmek istediğim için bu haritayı hazırladım. Ama dediğim gibi bu uygarlıkların hepsi neredeyse farklı farklı dönemlerde yaşamışlardır. Bunu unutmayın. Dediğim gibi ben sadece tek bir haritada göstermek adına bunu hazırladım. Demişiz ki Hititler, Frigler, Lidyalılar, İyonlar ve Urartular olarak bunları tek tek anlatacağız. Tabii işlerin en önemlisi hangisi arkadaşlar? Hititlerle başlayacağız. Çünkü Hititler Anadolu'daki en büyük uygarlık diyebiliriz o tarihlerde. Şimdi arkadaşlar az önce bahsetmiştik. Asurlar ne yapmıştı? Ticaret vasıtasıyla yazıyı Anadolu'ya getirmişlerdi ve bir süre sonra Hititler ne yapacak? Bu yazıyı kullanaraktan e, Anadolu'da tarihi çağlara geçen ilk kavim olacaklar. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi birinci maddeden başlıyoruz. Demişiz ki krallıkla yönetilmişlerdir. Bakın şehir devlet örgütlenmesi yok. Krallık var. Dediğim gibi bunu ilerleyen süreçte anlatacağım. Kral hem başkomutan hem başyargıç hem başrahip. Bakın arkadaşlar mis gibi yorum sorusu gelir buradan. Şimdi adam zaten kral. Tamam mı? Başkomutan demişiz. Ordunun başında. Baş yargıç demişiz. Adaletin başında. Baş rahip demişiz. Dinin başında. Peki Hitit kralı bu dört yetkiyi tek vücutta birleştirerek otoritesini güçlendirmiş diyebilir miyiz? Kesinlikle evet. Ve Hitit kralı gerçekten ülkenin zirvesinde gücü temsil ediyor. Hiçbir şekilde onun üstünde bir güç yok. Bunu belirtmiş olalım. İkinci maddeye geçiyoruz. Hititlerde soylulardan oluşan ve Pankuş adı verilen bir meclis hükümdarın yetkilerini bir oranda sınırlandırmıştı. Şimdi bir kere şunu söyleyelim. Pankuş bir meclisin adı. Ancak bu meclis nasıl bir meclis? Danışma meclisi. Yani krala ancak fikir verebilir. Çünkü az önce bahsettiğimiz üzere kralın çok ciddi bir otoritesi var değil mi arkadaşlar? Bunu unutmayalım. Peki sorumuz şu. Soru demeyelim de daha doğrusu yorum sorusu olarak gelebilirse yorumlayabiliriz. Bir, şunu diyebilir miyiz sizce? Pankuş Meclisi Hititlerde kısmen de olsa, çok az da olsa demokratik bir hareketin oluşmasına sebep olmuştur diyebilir miyiz? Belki diyebiliriz değil mi? Çünkü sonuçta meclis var, bunun üyeleri var, seçimle belirleniyor derken kısmen demokratik bir hamle diyebiliriz ama dediğim gibi mutlak monarşi var Hititlerde. Hitit kralının gücü gerçekten zirveyi temsil ediyor. Şimdi demişiz ki üçüncü maddede. Devlet yönetiminde kraldan sonra en yetkili kişi Tavananna adı verilen kraliçeydi. Kralın olmadığı zamanlarda vekaleten devleti yönetir demişiz. Arkadaşlar Hititlerde e, kadınların değeri çok büyük. Sadece bu maddeyi vererek bakın e, Hitit kraliçesi Tavananna dediğimiz şahıs yeri geldiğinde devlet dahi yönetiyor. Demek ki Hititlerde kadının değeri çok önemli değil mi? Bunu çok rahat yorumlayabiliriz. Bunu lütfen unutmayın. Bir sonraki önemli, önemli noktaya geldik arkadaşlar. Demişiz ki Hitit krallarının tanrılara hesap vermek amacıyla hazırlattıkları yıllıklar yani anallar tarih yazıcılığının gelişmesine yol açmıştır. Şimdi inanışa göre Hitit kralları şuna inanıyor. Ee, öbür dünyaya gittiklerinde İslamiyet'teki gibi bir ahiret inancı var bunlarda da ve ahirete gittiklerinde tanrılarına hesap verirken hazırlattıkları yıllıkları kullanacaklarını düşünüyorlar. Ve bu adamlar e, din tabi hassas bir nokta. O sebeple de ne yapacaklar? Tanrılarına hesap vermek adına her yıl Hitit ülkesinde ne yaşandıysa hepsini tek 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 yazacaklar. Yani basit düşünün. Savaş olsun, antlaşma olsun, kıtlık olsun, kuraklık olsun, aklınıza ne gelirse hepsini her yıl taşlara kazırlarsa, daha doğrusu metinler olarak bize aktarırlarsa tarih yazıcılığı için bize kaynak olmuş olur mu bunlar? Tabii ki de evet değil mi? Çünkü baktığımız zaman biz tarihçiler ne yapıyorduk? E, tarih anlatırken belgelere dayandırma kısmını anlatıyorduk değil mi? Tarih ve zaman ünitesinde anlatmıştık hatırlarsanız. O yüzden de Hititler e, her yıl hazırladıkları, hazırladıkları yıllıkları e, biriktirdikleri için diyelim bize de bunlar tarihi kaynak olmuş oluyor. Biz de bunları kullanıyoruz diyelim. Son maddeye geçiyoruz. Demişiz ki Mısırlılar ile Suriye egemenliği için mücadele etmiş ve tarihin ilk yazılı antlaşması olan Kadeş Antlaşması imzalamışlardır. Şimdi tarihte yazılan ilk yazılı antlaşma Kadeş Antlaşmasıymış, Anlaşması. Öğrenci direkt tabii buna odaklanabiliyor. Ancak şöyle ki e, Ö S Y M şöyle bir şey sorsa bence güzel bir soru olur. Kadeş Antlaşması hangi iki, iki uygarlık arasında imzalanmış diye sorsa bence güzel bir soru olabilirdi. Çünkü öğrenci bu maddede sadece antlaşmanın adına dikkat ediyor. Diğer arka kısmına dikkat etmiyor. O yüzden lütfen unutmayın. Hititler Ee, Suriye egemenliği için Mısırlarla savaştılar ve Hititler ve Mısırlar arasında Kadeş Antlaşması imzalandı. Bunu da belirtmiş olalım. Umarım anlaşılmıştır. Bakın arkadaşlar bunlar Hititlerden kalma tarihi eserler, daha doğrusu kabartmalar diyelim. Ee, bu arada şunu da belirtelim. Hititlerin başkenti Hattuşaş günümüz Çorum ili sınırlarında bulunuyor. Günümüzde birçok böyle kabartma mimari eser bulabiliriz. Hititlerle ilgili dediğim gibi Anadolu'nun en güçlü uygarlığı Hititler. Birçok tarihi eseri günümüzde bulmak mümkün. Şimdi arkadaşlar Hititleri bitirdik. Sıradaki uygarlığımız Lidyalılar. Bakın yine aynı şeyi yapacağız. Ee, her uygarlığın birer tane özelliği aklımıza gelirse gerisi zaten doğaçlama aklımıza gelir dedik. Mesela Lidyalılar deyince sağ tarafta resimde de gördüğünüz üzere aklınıza ne gelecek arkadaşlar? Para değil mi? Şimdi Lidyalılar parayı buluncaya kadar bildiğiniz gibi ticaret takas, takas usulüyle yapılıyordu. Ancak Lidyalıların parayı bulmasıyla birlikte dünya tarihi bir dönüm noktasına ulaştı gerçekten. Paranın önemine değinmeme gerek yok. Günümüzde dahi kullanıyoruz. Ve Lidyalıların parayı bulmasıyla arkadaşlar e, Lidyalılar gerçekten e, tarihi adlarını yazdırmış oldular. Peki şöyle söyleyelim. Para aklımıza gelince bizim ticaret aklımıza gelebilir değil mi? Çünkü Lidyalılar arkadaşlar aynı Asurlar'da olduğu gibi kara ticaretinde uzmanlaşmış bir topluluktur. Bunu unutmayın. Bakın yine kara ticareti diye belirtiyorum. Birazdan çok daha yeni, iyi anlayacaksınız. O yüzden şu ana kadar iki tane uygarlık belirttik değil mi? Asurlar ve Lidyalılar. Bu ikisi de kara ticaretinde çok iyiler arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hatta kara ticaretinde gelişmiş derken hemen şunu da gösterelim arkadaşlar. Kral yolu. Tarihi ticaret yollarından birisidir. Bakın arkadaşlar umarım imleç gözüküyordur. Bakın Lidyalıların başkenti Sardes'ten başlıyor. Manisa Salihli olması lazım günümüz. Buradan başlıyor arkadaşlar. Anadolu'ya geçerek Mezopotamya üzerinden Sus kentine kadar gidiyor. Bu bizim için çok çok önemli. Ee, Kral yolu ilk çağ boyunca arkadaşlar kullanılmış çok popüler bir ticaret yoludur. Bunu da lütfen unutmayın. Bulanlar Lidyalılar. Dediğim gibi bakın e, taktiğimi uygulayın. Ne dedik? Bir tane önemli özelliği aklınıza gelsin. Gerisi zaten doğaçlama aklınıza gelecek. Bakın ne dedik? Lidyalılar deyince para. E, para aklımıza gelince ticaret aklımıza gelir. Ticaret aklımıza gelince kara ticareti, daha doğrusu ticaret yolu aklımıza gelir değil mi? O yüzden e, sadece bir özelliği aklınıza getirerek çok rahat şekilde e, yorumlayabilirsiniz. Son maddeye değiniyoruz arkadaşlar. Her ne kadar Lidyalılar ticarette kendilerini geliştirmiş bir uygarlık olsalar da arkadaşlar bu adamlar askeriyeye çok önem vermemişler ve paralı askerlik dediğimiz sistemi ülkelerinin savunulması için kullanmışlar. Ama bahsettiğimiz gibi paralı askerlik çok riskli bir şey. E, çünkü paralı asker öncelikle alacağı parayı düşünür, menfaatini düşünür, ülkenin geleceğini düşünmez değil mi? O yüzdendir ki Lidyalılar çok uzun süre varlığını sürdürmüş bir uygarlık değil. Ancak e, dünya tarihine hizmetlerini zaten bahsettik. Parayı buldular dedik. Kral yolunu icat et, e, daha doğrusu bulmuşlar dedik. E, bunlar Lidyalıların tarihteki önemli birkaç noktasıdır diyebiliriz. Lidyalıları da arkadaşlar bitirdik. Kral yolunu gösterdik. Şimdi bir diğer uygarlığımıza geçeceğiz. O uygarlığımız arkadaşlar Frigler. Bakın yine aynı taktiği uyguluyoruz. Frigler deyince aklımıza ilk ne gelsin arkadaşlar? Tarım. Bunu unutmayın. Şu ana kadar işlediğimiz uygarlıklara baktığımızda kimisi takvim oluşturdu, kimisi ticaret yaptı, kimisi anayasa yaptı vesaire falan. Kardeşim bu Frigler de tarım yapıyor. Ancak bu tarımı basit düşünmeyin. Bu adamlar için tarım olmazsa olmaz bir öneme sahip arkadaşlar. Yani tarım o kadar önemli ki bu adamlar için gündelik hayatlarından hukukuna hatta dinine kadar etki etmiş bir durum tarım. Şimdi örnekler üzerinden anlatacağız.
Demişiz ki e, Sakarya Nehri çevresinde devlet kurmuşlardı demişiz. Başkentleri Polatlı yakınlarında bulunan Gordion. Bunu unutmayalım. İkinci maddeye değiniyoruz. Zaten bahsettik. Demişiz ki ekonominin temeli tarıma ve hayvancılığa dayanır. Tarım toplumu olan Frigler bereket tanrıçası Kibele'ye büyük saygı göstermektedir. Bak ne dedik? Adamlar için tarım o kadar önemli ki bereket tanrıçası diye bir tanrıça olduğuna inanıyorlar. Hemen şurada heykelini de gösterelim. Bakın sağ tarafta Kibele'nin heykelini görüyorsunuz. Bu bir tanrıça Frig dininde e, ve e, bu bereket tanrıçasına ibadet ediyorlar. Dediğimiz gibi e, tarım çok önemli bu toplum için, unutmayın. Üçüncü maddeye geldik. Demişiz ki tarımı korumak ve geliştirmek için özel kanunlar ve kurallar koymuşlardır. Yapılan kanunlarda tarımla ilgili ağır cezalar öngörülmüştür. Bu kanunlara göre öküz kesenin ya da saban kıranın cezası ölümdür. Bak ne demiştik? Tarım bu toplumun her noktasına etki etmiş, hukukuna da etki etmiş. Bakın bu adamlar için tarım o kadar önemli ki hiçbir şekilde tarıma zarar gelmesini istemiyorlar arkadaşlar. Hassas bir nokta. O yüzden de tarıma herhangi bir şekilde zarar verecek veya aksatacak bir durum olursa anında ölümle cezalandırıyorlar. Bu bizim için çok çok önemli. Son maddeyi değinerek Frigleri bitiriyoruz. Demişiz ki dokumacılıkta ileri gitmişlerdir. Frigyalılar tapates adı verilen halı ve kilimleriyle ünlüdürler. Bakın bu da bizim için önemli. Dediğim gibi eğer ki A Y T sınavında özellikle uygarlıkları bize soracak olurlarsa bunlardan birkaç maddeyi paragraf halinde getirip sorabilir. O yüzden mesela tapatesi unutmayın, aklınızda bulunsun diyelim. Sol tarafta da arkadaşlar bakın e, kaya mezarlarını görüyoruz. Günümüz Afyon il sınırları içerisinde bulunuyor. Oymacılıkla da geliştiğini söyleyebiliriz bu halde. Şimdi bakın e, Frigleri de bitirdik. Sıradaki uygarlığımıza geçiyoruz arkadaşlar. İyonyalılar, daha doğrusu İyonlar diyelim. Bizim için çok çok önemli. Az önce bahsetmiştim ya, her uygarlığın birer tane özelliği aklımıza gelsin diye. Burada iki tane gelsin arkadaşlar. Çünkü ikisi de birbirinden önemli. Şimdi bir kere şunu söylüyoruz. Birinci madde, siyasi birlik oluşturulamamış, şehir devletleri şeklinde yaşamışlardır. Bakın şehir devleti örgütlenmesini görüyoruz. Bir Sümerler'de gördük, bir de bunlarda gördük değil mi? İyonyalılardaki şehir devletlerine ne deniyor arkadaşlar? Burada belirtmeyi unutmuşuz ama polis. Tamam, unutmayın. Konstantinopolis'ten aklınıza gelsin. O da bir şehir devletidir. Buradan bahsetmiş olalım. Şimdi İyonyalılar deyince arkadaşlar aklımıza gelecek ilk madde. Kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Ticaret, ama ne ticareti? Deniz ticareti, unutmayın. Bakın kara ticareti diye belirtmemin sebebini anladınız değil mi? O zaman şu ana kadar baktığımızda üç tane ticaretle uğraşan uygarlık saydık. Asurlar kara ticareti, Lidyalılar kara ticareti, İyonyalılar deniz ticareti. Şimdi bu insanlar Akdeniz ve Karadeniz'de koloniler kurmuşlar ee, ve dertleri arkadaşlar ticaret. Yani aklınızda bulunsun. Özellikle ticaretle uğraşan şehir devletlerinin amacı şu değildir. Ben e, geniş topraklar fethedeyim, ülke sınırlarını genişleteyim, kaleler, şehirler fethedeyim, böyle bir şey yok. Bu adamların derdi kardeşim ticaret yapmak. O yüzden de deniz ticaretini nerede yapıyorsa, bakın burada ne demişiz? Akdeniz ve Karadeniz'de koloni kurmuşlar bu adamlar. Koloniyi hatırlıyorsunuz, ticaret merkezi demiştim. Yani bu adamlar Akdeniz ve Karadeniz'de ticaretini rahat yapabilmesi adına stratejik, özellikle kıyıdaki şehirleri ele geçirip arkadaşlar burada koloniler kurmuşlar. Dediğim gibi bu adamların derdi çok toprak fethedip ülke sınırlarını genişletmek değil. O yüzden de ilk önemli maddeyi bitirmiş olduk arkadaşlar. Ne dedik? İyonyalılar deyince aklımıza gelecek ilk şey deniz ticareti. Peki ikinci şey nedir arkadaşlar? Bakın dördüncü maddede belirttiğim üzere hemen şuradaki maddede demişiz ki İyonyalılar özgür düşüncenin, bilimin ve sanatın gelişmesi yönüyle önem taşırlar. Bakın arkadaşlar, İyonyalılar deyince aklımıza gelecek ikinci madde de budur. Bu insanlar bilime, kültüre, sanata, mimariye çok değer veriyor. Bakın bunu küçümsemeyin. Çok önemli bir şey. Bakın burada demişiz ki Thales, Pisagor, Hipokrat, Herodot. Bunların adını illaki duymuşsunuzdur değil mi? Mesela Thales diyorsunuz, felsefeci değil mi? Pisagor diyorsunuz, matematikçi. Hipokrat diyorsunuz, tıpçı bu adam. Herodot diyorsunuz, e, konumuz itibariyle tarihçi değil mi? Peki baktığımız zaman şunu söyleyebilir miyiz? İonya coğrafyasında ilk çağda bilim adamı yetişiyor arkadaşlar. Bu çok ciddi bir mesele. Yani bu adamlar bilime, kültüre, sanata, mimariye çok değer veriyor. O yüzden de e, kendilerine has bir özellik olduğu için ikinci madde olarak bunu belirtmiş olalım. Dediğim gibi İyonyalılar deyince bir, deniz ticareti, iki, bilim, kültür, sanatta gelişme göstermişler diyebiliriz. Hemen arkadaşlar bakın burada İyonyalılardan kalma mimari eserleri görüyoruz. Şu sol aşağıdakini umarım hatırlıyorsunuzdur. Ee, ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunuyor. İzmir, Selçuk ilçesinde bulunan Efes Antik Kenti değil mi arkadaşlar? Zaten aklınızda bulunsun. Tabii hepsi için demiyorum ama özellikle vatanımızda bulunan Akdeniz ve Ege bölgesinde kıyı şehirlerinde bulunan antik kentleri düşünürseniz bunlar çok büyük ihtimalle İyonyalılardan kalmıştır. Bunu belirtmiş olalım. Bakın e, mimarideki e, başarılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Binlerce yıllık tarihi eserler halen ayakta duruyorlar. Ve bakın işlemelerden tutun hani oymacılığa kadar gerçekten çok ciddi bir mimari eser bunlar. Gerçekten ilgi çekici bir e, yanı var diyelim. Ve arkadaşlar İyonyalıları da bitirmiş olalım. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi son Anadolu uygarlığımıza geçerek artık Anadolu uygarlığını bitireceğiz. Şöyle bir not söyleyeyim. Urartular önemsiz demiyorum ama e, Anadolu uygarlıklarının diğerlerine baktığımızda bir tık daha önemli. Urartular tabii ki de çok önemli bir yere sahip. Çok basit geçeceğiz ama çok önemli bir özelliği yok. Demişiz ki başkentler bir kere Tuşba. Bir şunu söyleyelim. Sadece haritaya bakarak bile yorum yapabiliriz değil mi? Bakın Hititler, Frigler, Lidyalılar ve İyonyalılara baktığımızda Orta ve Batı Anadolu'da kurulmuşlar. Urartulara bakıyorsunuz Doğu Anadolu'da Van Gölü çevresinde bu kurulmuşlar. Bu da kendilerine has bir özellik diyebiliriz arkadaşlar. Demişiz ki tarım ve hayvancılıkla uğraştılar. Sulama kanalları yaparak bölgede tarımın gelişmesini sağlamışlardı demişiz. Burada sulama kanallarının e, ne için yapıldığını yorum olarak sorabilir. Bunu paragraf haline getiriyorlar, bazen görüyoruz. Onu da belirtmiş olalım. Demişiz ki maden işlemeciliği, kaya oymacılığı ve kabartma sanatlarında oldukça gelişmişlerdir. Son maddede demişiz ki Urartular ölümden sonra hayata inanmışlardır. Yani ahiret inancı var. Bu yüzden mezarlarını ev ve oda biçimde yapıp içine çeşitli eşyalar koymuşlardır demiş. İşte sadece bu son maddeyi verip e, ahiret inancının olup olmadığına dair yorum yaptırtabilir size. Lütfen unutmayın dedik. Urartuları bitirmiş olduk, olduk arkadaşlar. Umarım hepsi anlaşılmıştır.
Şimdi son uygarlık kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Doğu Akdeniz uygarlıklarına değineceğiz. Zaten sadece iki tane var. Ardından dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi e, slaytımızı değiştirmeden önce yorum yeteneğinizin gelişmesi adına sadece haritaya bakarak, bakın şu turuncuyla bahs- belirttiğim yerler arkadaşlar Fenike toprakları. Sadece e, haritadaki topraklara bakarak yorum yapabilir misiniz? Bunu sizden istiyorum. Videoyu durdurup isterseniz düşünün. Fenikeliler hangi alanda uzmanlaşmış olabilir? Biz ne anlatacak, e, ne anlatacağızdır size? Bunu tahmin edebilirseniz seviniriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Fenikeliler İyonyalılarla çok benzeyen bir uygarlık. İyonyalılarla en çok benzediği özellik nedir tabii ki de? Deniz ticaretidir. Unutmayın. Bu bizim için çok çok önemli. Ancak baktığımız zaman e, İyonyalıların etki alanıyla, bakın İyonyalılar umarım imleç gözüküyordur. Özellikle işte Ege Denizi ve Karadeniz'de koloni kurmuşlardı değil mi? Ancak Fenikelilere bakıyorsunuz, Akdeniz'in tamamında bir koloni, koloni hareketi kurmuşlar arkadaşlar. Yani bakın bu insanlar Akdeniz ticaretini ele geçirmişler ve Akdeniz ticaretinde stratejik adaları bakın burada tek tek ele geçirmişler. Görüyorsunuz değil mi? Burada Girit var, Rodos var, Kıbrıs var, burada Sicilya var, burada İber Yarımadası'nın kıyılarını ele geçirmişler. Yani bunlar bizim için çok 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 önemli. O yüzden şu yorum yapabiliriz değil mi? Fenikeliler deyince aklımıza gelecek ilk şey kardeşim deniz ticaretidir. Bunu unutmayın. Ve bu adamlar gerçekten İyonyalılardan çok daha geniş, kapsamlı bir şekilde bu işi yürütüyorlar. Bunu unutmayalım. Demişiz ki zaten İyonyalılarla benzer özellikleri sahip demiştik. Şehir devletleri şeklinde örgütlenmişler. Merkezi krallıkları yoktur dedik. Ne demiştik? Deniz ticaretiyle uğraşan uygarlıklar genelde şehir devleti şeklinde örgütleniyordu değil mi? Çünkü bu adamların derdi toprak kazanıp ülkelerini genişletmek değildi. Bu adamlar ticaret yapmak istiyordu. Bunu unutmayın. Ve arkadaşlar İyon, İyonyalılar diyorum, özür dilerim. Fenikeliler deyince aklımıza gelecek ikinci şey e, slaytımda gördüğünüz üzere nedir bu? Bir alfabedir. Arkadaşlar Fenike alfabesi çok çok büyük bir öneme sahip. Bakın şu ana kadarki uygarlıklara baktığımızda, e, daha doğrusu şu ana kadar anlattığımız uygarlıkların neredeyse tamamı çivi yazısı kullandı değil mi? Ancak Fenikeliler ne yapacak arkadaşlar? Kendilerine has bir alfabe oluşturacaklar. Bu bizim için çok çok önemli. Bunu unutmayın. Ee, peki sizce neden bu günümüz e, Latin alfabesiyle yan yana koydum bunları? Sebebi de şudur. Günümüz Latin alfabesinin temelini Fenike alfabesi oluşturur arkadaşlar. Fenike alfabesi tarihsel süreçte değiştirile değiştirile günümüz Latin alfabesi ortaya çıkmıştır. Bunu da belirtmiş olalım. Ee, burada bahsedeceğimiz bir şey var mı? Zaten hepsini tek tek anlatmış olduk. O yüzden özetlemek gerekirse Fenikeliler deyince bir. Deniz ticareti, iki. Kendilerine ait alfabe. Bunu lütfen unutmayın dedik. Umarım Fenikeliler anlaşılmıştır. Şimdi arkadaşlar son uygarlığımıza geçeceğiz. Son uygarlığımız İbraniler. Çok basit geçeceğiz. Zaten birkaç önemli özelliği var. Arkadaşlar İbraniler günümüz İsrail Devleti'nin ataları olarak kabul edebiliriz. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'de de İsrailoğulları çok defa geçiyor. Ee, küçük bir not söyleyerek devam etmek istiyorum. Sorularda bazen şöyle kelimeler duyabiliyoruz. Musevi, Yahudi gibi kelimeler duyabiliyoruz. Ancak Şunu belirtelim. İbrani, Musevi, Yahudi bunların üçü de aynı toplumu ifade ediyor arkadaşlar. Aynı şey bunlar, unutmayın. Bakın tekrar ediyorum. Musevi, İbrani, Yahudi. Bunların üçü de aynı şey. Lütfen bunu unutmayın. Çünkü bazen sorularda İbrani değil de Musevi yazı veriyor. Öğrenci bazen korkuyor, çekiniyor ama aynı şey, unutmayın. Arkadaşlar İbraniler deyince bize sorulması gereken, sorulma ihtimali olan tek şey belki de üçüncü maddedir. Demişiz ki İbraniler tek tanrılı dine inanan ilk kavimdir demişiz. Başka değineceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu belirtmiş olalım. Ee, ve İbranileri de bitirdiğimize göre arkadaşlar uygarlıkların hepsini bitirmiş olduk. Ve arkadaşlar İnsanlığın İlk Dönemleri ünitesinin ikinci kısmını da bitirmiş olduk sizlerle. Ee, ilk çağ uygarlıkların hepsini anlattık. Mezopotamya uygarlıkları, Anadolu uygarlıkları ve Doğu Akdeniz uygarlıkları olarak bölüm bölüm hepsini anlattık. Hepsinin önemli özelliklerine değindik. Umarım anlaşılmıştır. Bence A Y T sınavında çıkma ihtimali yüksek olan bir başlık bu. Lütfen önem, önem gösterin diyelim. Ee, ve ikinci kısımda bitirmiş olduk. Üçüncü kısımla birlikte sizlerle gelecek videoda buluşmak dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.